Rahmanirrahim.
Bir kurumun hastanesinde siz başbakanın eşini e, burada bu ziyarete gelmesin, burada farklı durumlar meydana çıkabilir, gerginleşme olabilir, şu olur bu olur gibi şeylerle engellemeye kalkıyorsunuz.
Ne rahatlıkla namaz kılınabiliyor ne de başörtüsüne izin veriliyordu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakan olduğu dönemde eşi Emine Erdoğan bile içeri alınmamıştı. GATA'da vesayet hakimdi.
Ha biz bu işin üzerine gidemez miydik? Gidebilirdik. Ama orada biz sadece eşimin gözyaşlarına mahkum olarak kaldık.
iki bin yedi yılında Başkan Erdoğan, eşi Emine Erdoğan'la birlikte tiyatro sanatçısı Nejat Uygur'u tedavi gördüğü T S K Rehabilitasyon Merkezi'nde ziyaret etmek istemiş, eşi Necla Uygur'u arayarak ziyaret talebini iletmişti. Uygur bu talebi memnuniyetle karşıladı ancak ziyaretin duyulmasının ardından vesayet gerçeğiyle yüzleşildi. Necla Uygur, Emine Erdoğan'ı tekrar arayarak üzüntü içerisinde ziyaretin gerçekleşemeyeceğini söyledi. Ziyaret için Genelkurmay'dan izin alınması gerektiğini belirtti. Emine Erdoğan, Uygur'la dışarıda buluşmak zorunda kaldı.
Çok önemli bir sanatçı hasta yatağında. Eşim onu ziyarete gitmek istiyor. Eşini arıyor. Memnuniyetle diyor. Biraz sonra tekrar dönüyor. Emine Hanım böyle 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 bir durum oldu. Ne olur biz sizinle dışarıda buluşalım demek suretiyle ve dışarıda bu görüşmeyi yapıyorlar. Şimdi bunun akılla, izanla, bir kurumsal yaklaşımla izahı olabilir mi?
Başbakanın eşinin bile başörtüsünden dolayı içeri alınmadığı GATA'ya şimdi iki bin kişilik cami yapıldı. Kurdeleyi de bizzat Başkan Recep Tayyip Erdoğan kesti.
Burada Gülhane Üniversitesi'nin hastanesinin içinde böyle bir mabedin olması ve Sağlık Bilimleri Üniversitemizin tamamıyla manevi boyutunu inşallah güçlendiren bir eser olması bakımından çok önemli.
Bu açılış, hak ve özgürlükler konusunda Türkiye'nin nereden nereye geldiğini bir kez daha gözler önüne serdi.
Ama hocam bunu herkes biliyor.
Olmaz. Tamam, hadi geç yerine. Okul müdürünün.
Türkiye, Tevhide Kütük'ü bu görüntülerle tanıdı. Birinci olduğu kompozisyon yarışmasında ödülü verilmedi. Gerekçe başörtülü olmasıydı.
Öğrencilerimizin, ödül alan öğrencilerimizin ödüllerini garnizon komutanımız takdim edecek.
Çok değil, sekiz sene önce iki bin yedi yılında yaşandı bu olay. İmam Hatip Lisesi'nde okuyan Tevhide Kütük kompozisyon yarışmasında birinci oldu. Ödülünü almak için kürsüye çıktı ancak beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Genç kız başörtüsü yüzünden kürsüden indirildi.
Öğrencilerimizin, ödül alan öğrencilerimizin ödüllerini
Hakkını aramak için İl Milli Eğitim Müdürü'ne gitti Tevhide Kütük. Aldığı cevapla bir kez daha yıkıldı.
sonra olmaz.
Ama hocam bunu herkes biliyor.
Tamam, hadi geç yerine. Okul müdürünü geç.
Hocam yaptığınız çok büyük haksızlık.
Genç kızın gözyaşlarını ne arkadaşları ne öğretmenleri durdurabildi. Çaresiz salonu terk etti. Genç kıza en büyük destek o dönemde başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Erdoğan Tevhide Kütük'ü telefonla aradı, üzülme dedi. Başörtüsü sorununu bitirme sözü verdi.
Gelmeyecek. İnşallah o zamanlar bir daha gelmeyecek.
Aradan sekiz yıl geçti. yirmi beş yaşına gelen Tevhide Kütük evlendi. Bu kez Türkiye'nin karşısına gülerek çıktı. AK Parti Üsküdar İlçe Başkanlığı genç kadına iadeyi itibarda bulundu.
Müfettiş gelecek diye biz o gün okula gitmiyorduk. Başörtümüzü gizli gizli takıyorduk. Ama müfettiş geleceği zaman ya da garnizon komutanı falan geleceği zaman okula gelmiyorduk. Avludan atlayıp gidiyorduk.
Törende o günler hatırlatıldı. Tevhide Kütük Güner'i gözyaşlarını yine tutamadı. Genç kadın sekiz yıl gecikmeyle ödülüne kavuştu. Kendisine yarışmada birincilik getiren o kompozisyonu ilk kez kürsüde okudu.
Öğretmen. Ne demektir öğretmen? Öğretmen, toplumu cehaletten kurtarmaya çalışan bir savaşçı.
on aylık bebeği bulunan Tevhide Kütük Güner'i şimdi daha umutlu. Duaları Cumhurbaşkanı Erdoğan için.
Cumhurbaşkanımıza, onun nezdinde bütün dava arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizi o çok zor dönemlerden bu dönemlere kavuşturdukları için Allah razı olsun hepsinden. Yolları açık olsun inşallah.
Mesleğinizi uygularken ya da özel yaşamınızda bilimin kılavuzluğu dışında hiçbir kılavuz tanımayacağınıza da aynı şekilde inanıyorum.
Saygıdeğer konuklar, ben bu okulun öğrencisi oluyorum. Arkadaşlar, ve okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi. Bırakın! Bırak şunu!
Konuşmaya hakkın yok.
Tamam, Serpil. Serpil lütfen. Hayır, Serpil size yakışmıyor. Söz vermiştim. Serpil size yakışmıyor.
Ve soruşturma açılacak. Gözünü yaşı dökmeye değmedi. Alın. Arkadaşlar, hiçbir zaman yemin etmeyeceksiniz.
Sevgili konuklar,
Yeminlerini de tutmazlar. Her şey.
Kafeteryamızda hazırlamış olduğumuz açık büfemize davet ediyorum.
Ve bunu Kadriye Hanım, burada bir emir veriyorum. Bunlara hiçbir zaman yemin yaptırılmayacak. Bu üçüne.
Durulsunlar.
Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
Bunlar uzaya mekik gönderdiler de başörtüsünün ucuna mı takıldı? Hızlı tren yaptılar da başörtüsü bu treni raydan mı çıkardı? Marmaray inşa ettiler de başörtüsü tüneli mi tıkadı? Namaz kılanlar, başını örtenler bir yere girince selamun aleyküm diyenler bu ülkeye başka bir ülkeden gelmediler. Bakıyorsunuz birileri çıkıyor, gitsinler Arabistan'da okusunlar diyor. Birileri çıkıyor.
Konuşmasında C H P grubundan çok büyük bir eleştiri. Arkadaşlar yani yirmi sekiz Şubat'ta arkadaşım sen kaç yaşındaydın ya? yirmi sekiz Şubat kaç yılında oldu?
Çok merak ediyorsanız on üç yaşındaydım Yaşar Bey. Annem de otobüslere alınmayıp, annem başörtülü diye otobüsten atılıp her gün üç kilometre yolu yürüdüğümde on üç yaşındaydım. Çok merak ediyorsanız şayet. Türkiye dereceli ablam tasdikname ile İmam Hatip Lisesi'nden, Milli Güvenlik dersinde başını açmadığı için atıldığında on üç yaşındaydım. Babamın ticari işletmesi Batı Çalışma Grubu tarafından fişlenip kapanmak zorunda kaldığında on üç yaşındaydım Yaşar Bey. Genel Başkanınızın bahsettiği helalleşmeyi dile getiriyorsanız biz o hakkı helal etmiyoruz.
Bizim devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programı. Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı ana hatlar. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla biz tutmamalıyız. Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Bir tek yüzüm var. Anadan doğma anti-Kemalist. Anadan doğma, anadan doğma şeriat-ı garra-i Muhammediye'nin fedakarıyım. Ben Cumhuriyet adamı mıyım ya? Ben imparatorluktan kalma bir adamım. Ben Osmanlıyım. Ne Kemalistim, ne layığım, ne Cumhuriyetçiyim. İlk defa bir adam gibi Osmanlı bir adam tanıyın yahu. Sen deli gömleği giymiş gibi bir Cumhuriyet mantığına büründürülmüşsün. Bunu yırt at.
Nizam-ı alem endişesiyle bak hayata. Biz ne çabuk sünepe bir Türkiye olmayı, yurtta sulh, cihanda sulh, kabuğuna çekilmeyi ne çabuk kabullendik. Dünyada bizim yaptığımızı yapabilen bir millet yok. Biz bin yıl süper güç olmuşuz efendi. üç yüz sene Selçuklu, altı yüz elli sene Osmanlı, bin yıl. Bin yıl.
Atatürk'ün putlaştırıldığını düşünüyor musunuz?
Evet. Evet.
Atatürk'ün belli kalıplara sokulduğunu.
Evet, evet. Her cahil toplum bunu yapar.
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk için ayağa kalkmayanların bir gün gelecek kafasına sıkacağız.
Evet, ilahım dedim. Yani ilahım artık Atatürk ilahım ve hiçbir kusurunu görmediğim gibi yani e, Atatürk'e artık tapıyorum. Yani on yıl önce tapıyorum demezdim dedim. Artık ben Atatürk'e tapıyorum dedim.
Türk milletinin karakteri yüksektir.
Arkadaşlarım aynı şekilde dediler ki yine aynı fikirdeyiz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Gidiyor. Sonsuz olan kudreti sığmaz akla, üstünde birikmiş yaşlar. Gidiyor. Yerle kılıçlarla.
Laiklik diyen batıya bakın, parlamentoda İncil'in üzerine yemin ettirirler. Mahkemede İncil'in üzerine yemin ettirirler. Devlet başkanı seçilir, İncil'in üzerine yemin eder. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız bir kurumun açılışında Allah'ın adını andı diye ortalık ayağa kalktı. Bura Müslüman Türkiye. Allah'ın adı anılacak. Buna alışacaksın. Buna tahammül edeceksin. Bunlar olacak.
Milletimiz İslam'ın rengine büründükçe güzelleşti. İlahi kelimetullah uğruna gayret gösterdikçe güçlendi. Adli ilahiyi tesis ettikçe avni ilahiye mazhar oldu. Üzerine yağan her belayı defederek bu topraklarda kök saldı. Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere İslam nişanelerine kusursuz bir saygı gösteren milletimiz bunu Rabbimizin rızasına erdirecek bir haslet olarak gördü. Dilini de Kur'an ile güzelleştirdi. Kur'an'ın temel kavramlarını, fiillerini, tabirlerini hayranlık uyandıracak bir marifetle Türkçe'ye taşıdı. Türkçe bu sayede kazandığı ifade kudretiyle tarihinin en parlak çağlarını yaşadı.